Birsen Hanım hatta mı? Birsen Hanım. Birsen Hanımcığım.
Buradayım Seda Hanımcığım. Yavrum kıyamam gözyaşlarına. Benim omuzum göğsüm her zaman sana açık annem. Gel yatsan birlikte sarılıp ağlayalım. Kıyamam gözyaşlarına. Seda Hanım, kızım sadece sevgisini göstermek için orada. Ben bundan eminim. Kayahan da Aslı'nın kalbini görmüş ki yanına geldi, ona sahip çıktı. Lütfen Tuğba Hanım ve ablası, teyzesi
Gamze.
Ben buradan konuşayım abi.
neyse onlar da görsünler. Aslı'nın sevgisini kazanmaları, onun gibi bir geline sahip olmaları aslında onlar için büyük bir nimet. Çünkü Aslı özünde o kadar iyi bir insan ki ben yani annesiyim diye söylemiyorum. Bunu bütün arkadaşları, bütün çevresi de çok iyi biliyor. Lütfen artık kızımı orada ve bizi rencide etmeyi bıraksınlar. Aslı'nın özünü araştırsınlar. Özünde ne kadar iyi bir kalbi olduğunu araştırsınlar. Bunu rica ediyorum. Ağlama annem. Sakın ağlama. Dik dur. Sen 7 senedir orada ayaklarının üstünde dimdik duran bir evlatsın. Dik dur yavrum. Seni böyle gördükçe ben daha çok güçleniyorum. Ağlama onlara karşı. Sen seviyorsun, anlıyorum. Ben bu aşkınızı onaylamasam da sırf sen sevdiğin için, orada olduğun için ben saygı duyuyorum. Karışmak istemiyorum ama artık bağlanmak zorunda kaldım. Dayanamıyorum senin orada üzülmene, ağlamana. Sana o çirkin ithamlarda bulunmalarına dayanamıyorum. Sonuçta senin ailen var, sülalen var, bir adın var. Lütfen bu adını orada lekeletmelerine izin verme.
Birsen Hanım,
Efendim.
7 yıldır neredeydiniz?
Ben 7 yıldır kızımın her zaman yanındaydım. Her zaman arkasındaydım. Ama benim kızım okulunu birincilikle bitti. Gitti oraya okumaya, meslek sahibi oldu. Kendi ayaklarının üstünde durdu. Her zaman çok güçlü bir insandı aslında. Hala da öyle.
Hanımefendiciğim, özür dilerim.
Buyurun.
Lafınızı bölmeyeyim. Gelin lütfen Naz Hanım'la birlikte kızınızı alın gidin. Bizim çocuğumuzu da bizim evimize gönderin. Bitti bu kadar.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Tamam.
Mesele yok ki başka.
Sizi anlıyorum, tamam.
Ya sen ne konuşuyorsun ya yine?
Aslı gibi bir gelini istemiyorsunuz.
Ulan ben aşkım için buraya geldim.
Anlıyorum.
Ben bunu bırakıp gitmem.
Evet, ben sizi çok iyi anlıyorum. Aslı gibi kendine güvenen, kendini beğenen, kendini seven bir kızı istemiyorsunuz.
Ölene kadar yanındayım ya.
Amenna. Ben de zaten sizin gibi bir aileye kızımı vermek istemem. Ama burada söz konusu bunların sevgisi, bunların aşkı. Bunlar birbirlerini sevmiş, istemiş ki buradalar.
Biz ne kadar istemesek de bunlar birbirlerini istiyorlar. Anlatabiliyor muyum size? Ben o yüzden bir şey diyemiyorum. Sonuçta bunlar 17-18 yaşında değiller. İkisi de birey olmuşlar. Kendi ayaklarının üstünde duran, kendi akılları olan insanlar. Biz bunlara ne kadar istemiyoruz desek de bunlar birbirlerine daha çok bağlanıyorlar. Bırakın kendileri karar versinler. Anlatabiliyor muyum size?
Ben sizi çok iyi anlıyorum. Kızımızın gözyaşlarına da dayanamadım. Ben de ağladım şu anda. Ama ben Kayahan'ı yedirtmem Aslı'ya.
Aslı'nın kayağını yiyecek nesi var? Affedersiniz, Aslı zaten maddi manevi bütün özgürlüğe sahip bir evlat. Aslı kayağının neyini yiyecek? Bana bunu söyler misiniz? Kayağının maddiyatını mı yiyor? Onun istediği sadece aşkına sahip çıkmak. Sevdiği adama sahip çıkmak. Buna saygı duyun. Siz hiç sevmediniz mi? Hiç mi sizin evladınız yok? Yarın öbür gün aynı şey sizin evladınızın da başına gelebilir. Neden bu şekilde düşünüyorsunuz? Neden insanları dış görünüşüne göre yargılıyorsunuz? Bu ne kadar çirkin bir şey. Yani bir insanın önce şuna saygı duyun. Benim kardeşim bu kızı sevmiş. Madem bir tanıyalım, bir görelim bakalım bu insanın gerçekten özü ne? Yani tamam o şekilde giyinmesi çirkin bir şey. Ben zaten evladıma bunları söyledim başında. Yani bu bir kere kızıma işte ithamda bulunmanız çok çirkin.
Ben buradan söylüyorum, ailemin düşüncelerini değiştirmesi lazım abla.
Yani
Bir dakika, anlamadık Kayahan bir şey.
Ailemin düşüncelerini değiştirmesi lazım.
efendim?
Ablanın, Gamze'nin mi?
Ya hepsinin ya abla ya. Artık yeter ya.
Düşüncelerini değiştirmeleri lazım.
Düşüncelerini değiştirmeleri lazım hepsinin ya.
Kızımdan ve bizden özür dileyecekler.
Ailemi de kötülemiyorum burada yani. Sonuçta bir ailem ama değişmeleri lazım yani.
Her şeyden önce bu kafa yapısından bütün Türkiye vazgeçmesi lazım.
Senin de sosyal ağdaki o videolarını silmeni istiyorum. Artık sil.
Bakın.
Konuşmasınlar ya. Yeter, bıktım ya burada ya. Ben zaten senin için geldim ya.
Anlıyorum. Şimdi ablan ve kuzenin anlamıyor olabilir ama sen onlara göre daha modern düşünebiliyorsun. Bunun farkındayım. Onların da sana eşlik etmesini istiyorsun. Sosyal medya hesabımı gözden geçireceğim. Evet ama annemin sesini duyduktan sonra zaten gittim yani. Şu an senin emin ol ablan da kuzenin de benim umurumda değil ya. Ben burada annemle senelerdir görüşmüyorum. Burada sesini duymuşum. Hala bana sosyal medya, sosyal medya diyorsunuz. Hiç mi sizin vicdanınız yok, kalbiniz yok ya? Artık sıkıldım ben size laf anlatmaya çalışmaktan. Benim aşkımı inanın bütün Türkiye görüyor. Biz buradan çıkıyoruz el ele.
Ama ne mutlu bana, ne mutlu bana. Ben çıktım geldim. Ne mutlu bana şu anda annenle görüşüyorsun.
Ben sen vesile oldun ya.
İkimizin sayesinde.
Aşkımız vesile oldu buna.
Teşekkür ederim. Biz
Vallahi Gamze ile Tuğba ayrı telden çalıyor. Kayahan burada ayrı telden çalıyor. Onlar kendilerini paralıyorlar orada ama Kayahan şu an duymuyor sizi, ben size söyleyeyim.
Ben dimdik ayaktayım abla, ben
4 ay ben bu eziyeti çektim zaten dedi Kayahan.
boşuna mı geldim buraya ya? Milyonlar izliyor bizi.
Gamze, 4 ayda Tuğba kim var telefonda? 4 ayda bir yol alamamışsınız. Bak çocuk dayanamadı geldi yani. Yine sevdiği kızın elini tuttu.
Vallahi abla gerekirse daha kimseyi dinlemeyeceğim ben.
Hı.
Nikahı kıyacağım yani.
Allah gördün, benim ailem de artık izin vermiyor bu tarz şeylere. Bak teyzem biz de istemiyoruz diyor. Annem biz de aslında onaylamıyoruz diyor.
İstemiyoruz.
Sen o zaman benim ailemin gönlünü almaya çalışacaksın. Ben yeter burada sıkıldım, günlerdir senin ailene laf anlatmaya çalışıyorum. Sen o zaman saygı göstereceksin. Sen konuşacaksın benim annemle. Sonuçta ben sahipsiz değilim. Bunu görmüş oldunuz. Günlerdir beni burada yerin dibine sokmaya çalışıyorsunuz. Başaramadınız. Bak nasıl bir insan olduğumu benim annem çıktı burada anlattı. Sen o zaman benim annemin gönlünü almaya çalışacaksın. Madem geldin buraya benim elimi tuttun. Biraz da sen uğraş. Ben çok sıkıldım senin ailenden.
İşte olacağı buydu.
Seda Hanım.
Biz efendim.
Yani Aslı bir şey anlatıyor orada ama boş anlatıyor. Neyini onun annesinin gönlünü alacağız ki? 7 yıldır görüşmüyorlarmış zaten. Teyzesi de çıkmış gelmiş, saygı duyuyorum. Biz zaten istemiyoruz. Neyinin gönlünü alacağız? Kayahan beni sinirlendiriyorsun, çok sinirlendiriyorsun. Anneciğim aynı şeyleri söyleyip duruyorum sürekli. Seda Hanım da bıktı benden. Aslı biz senin annenin ne gönlünü alacağız anlayamadım ben.
Sen almayacaksın.
Sizin yüzünüzden, söylediğiniz kelimelerden dolayı
Sen zaten size ben laf anlatamıyorum. Kayahan benim annemin gönlünü alacak. Eğer bana aşıksa, benim elimi tutuyorsa. Siz bir şeyin gönlünü alamazsınız. Siz gönül almayı bilmeyen insanlarsınız. Siz benim burada yüreğimi, kalbimi göremiyorsunuz. Siz neyin gönlünü alacaksınız ki? O benim teyzemin gönlünü alacak, o benim annemin gönlünü alacak. Ben de burada sahipsiz değilim. Yeter günlerdir beni rencide ettiğiniz.
Sen ne bağırıyorsun ya?
Sen ne bağırıyorsun ya günlerdir? Al arkamda teyzem var, benim de annem var.
Sen ne bağırıyorsun?
Benim burada başımın etini yediniz günlerdir. Yeter. Gözyaşlarım sel oldu ya.
Ne başını etini yiyeceğiz?
Bütün Türkiye anlıyor kardeşim. Biz buradan çıkıyoruz yolda yürürken umarım kavuşursunuz. Umarım ikna edersiniz ailenizi. Biz sizin aşkınıza hayranız diyorlar.
Kavuşamayacaksın canım benim.
Hayranız.
Kavuşamayacaksın.
Öyle de güzel kavuşacak ki.
Ben
Kayahan beni sinirlendirme.
ne kendi aileme sırtımı dönerim, dönmek isterim. Ne de Kayahan size sırtını dönmek ister.
7 yıldır dönmüşsün ya yavrum.
Öyle de güzel kavuşacak ki.
Ben 7 yıldır kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Kimseye laf söylettirmiyorum. Size mi söylettireceğim ya?
Ben burada bir haftadır susuyorum ama konuşmak da istemiyorum yani.
Kayahan susma zaten ya.
Sen de ver cevabını artık. Yeter, ben de senin elini bırakıyorum bak. Cevap vereceksin.
Bırak.
Artık sen benim annemin gönlünü alacaksın. Sen benim anneme sesleneceksin. Ben senin ablandan da kuzeninden de gına geldi. Sıkıldım.